Allah'ın büyüğü.
Ekmek Kur'an çarpsın şeye gittim. Eyüp Sultan'a gittim sordum. Evet dedi. İki defa sordum.
Neye evet dedi?
Ben Rahman mıyım? Evet dedi. Zaten biliyor.
Yani o ne demek?
Allah'ın büyüğü.
Allah'tan büyüksün yani.
Var. Allah'ın büyüğü var.
Sen misin o?
Benim. Allah'ın büyüğü.
Hayırlı olsun.
Küçükleri var mı?
Tanrı, işte küçüğü Allah. Meleği var. Allah'ın meleği var. Şeytan.
Senin?
Ha?
Senin?
Benim hiçbir yok. İşte ha ben niye geldim dünyaya?
Tek misin sen?
Bana dediler ki varisin var mı? Kendime bir varis yapmak için geldim.
Varis ne?
Yok yani soyumu devam ettim.
<laughs> Şimdi sen Allah mısın?
Allah.
Allah'sın. Biz senin kulunuz.
Allah. Evet. Soyumu devam ettirmek için bir varis yapmak için geldim. Bir de bu beni yok eden o varlıkların hepsini ortadan kaldırmak için geldim.
Kim onlar?
Dinsizler. Daha tehlikeli.
Şimdi bizim sana kulluk mu etmemiz lazım?
En azı. Estağfurullah namazınızı filan kalsın şu an siz bilirsiniz. Yani sizi ben yargılayacağım. Buradaki bütün öldükten sonra ben yargılayacağım.
Ölünce mi? Ha.
Terazi bende. Karışamam. Tamam?